Merhaba, sizin için bir künye doldurma programı hazırladık. Bu program ile binlerce günlük ve aylık plan künyesini saniyeler içinde doldurabilirsiniz. Gelin nasıl çalıştığına bir bakalım. Bu klasörde Ekim ayı planlarımız var. Tabii alt klasörler halinde bir yıllık plan da olabilirdi. Planlarda okul, sınıf ve öğretmen adı bölümleri boş. Şimdi programımızı çalıştıralım. Güvenilmeyen yayıncı gibi uyarılar alabilirsiniz. Bu çok normal. Çünkü programı Python dilinde biz yazdık. Bu yüzden bir sertifikası yok ama bu önemli değil. Virüs içermediğini garanti ediyoruz. Program çalıştığında önce düzenlenecek planların nerede olduğu bilgisini sizden isteyecek. Bu bölümden düzenlenecek planların bulunduğu klasörü seçin. Öğretmen adı, sınıf adı ve okul adı bölümlerini doldurun. Buraya nasıl yazarsanız plan künyesine öyle işlenir. Sonra tamam butonuna tıklayın. Bu işlem yirmi tane plan için yaklaşık iki saniye civarı sürer. İşlem tamamlandığında çıkan bilgilendirme kutucuklarına tamam deyin ve programı kapatın. Artık planlarınızın künyeleri otomatik olarak doldurulmuş olmalı. Bu işlem geri alınamaz ancak hata yaparsanız üzülmeyin. Planları Google Drive üzerinden tekrar indirin ve tekrar doldurun. Bu program yalnızca Google Drive adresimizden bir Eylül saat yirmi birden sonra indirilen planlar için çalışacaktır. Eğer daha önce indirdiyseniz lütfen güncel Eylül planlarını tekrar indirin. Küçük bir hatırlatma daha yapmalıyım. Planlarımız yıllık olarak hazır ama sürekli güncelliyoruz. Bu yüzden planlarınızı her ayın son haftası indirmeye çalışın. Böylece en güncel haline ulaşmış olursunuz. Herhangi bir sorunla karşılaştığınızda bize her zaman ulaşabilirsiniz. Plan kedisi kullanmasanız bile. Mutlu ve başarılı bir yıl geçirmenizi diliyoruz.